önemli şey olacak.
En önemli konulardan bir tanesi o. Şimdi Yaşar Aydın, şöyle sormak istiyorum size de değişimle ilgili beklentiyi ve o beklentinin karşılanıp karşılanmadığını. Şimdi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni güvenli limana yanaştırıp sonra değişimin önünde durmayacağım dedi. Ve bunun tabanda bir karşılık bulduğu kulisleri de var. Bu söylemin, evet, yani önümüzde bir yerel seçim var. Kurultay, ondan sonrasında 3 sene seçim yok. Her türlü bir olağanüstü kongreyle yapılır. Ama bu aşamada genel başkandı, tüzüktü, yönetimdi, bu değişimlerin önümüzdeki seçimleri tehlikeye sokabileceği fikrinin tabanda bir karşılık bulduğu iddiası. Dolayısıyla Özgür Özel'in de değişim talebinin karşılık bulmayacağı gibi bir iddia da var. Ne dersiniz? Yaptığı değişim açıklamasıyla bu tabanı, yani bunu söyleyen tabanı ikna edebilecek mi Özgür Özel?
Ya siyasete biraz aslında bir bütün olarak bakmak lazım. Bir parti üzerinden değil. Türkiye değişirse, değişmeye iradesi gösterirse Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişip değişmediğinin çok önemi yok. O Türkiye'de değişim talebine eşlik edebilirse Cumhuriyet Halk Partisi büyür, gelişir. Edemezse daralır. Bu siyasetin doğası böyle. O yüzden değişim talebini siz seçimlerdeki takvime göre ayarlayamazsınız. Türkiye'nin ne istediğine göre, toplumun ne istediğine göre, bir de her şeye seçmen gözüyle bakmak ya da delege gözüyle bakmak da doğru değil. Onlar birer yurttaş. Yani seçmenden öte birer yurttaş ve Türkiye'de yaşıyorlar. Türkiye'nin temel problemleri üzerine saflaşıyorlar ya da birleşiyorlar. Biraz bunun üzerinden değerlendirmek lazım. Ben Özgür Özel'i dinlerken en çok merak ettiğim şey şuydu. CHP üzerinden bir değişim mi tanımlayacak yoksa Türkiye değişimi üzerinden, Türkiye değişimi üzerinden CHP'yi mi konumlandıracak?
Siyaseti üzerinden mi?
Ben burada tam istediğimi ya da bana daha yakın bir fikir olmadı maalesef. Yani bir yanı içinde bunlar var, bunların kırıntıları var, buna dair bir yönelim var. Ama bütün olarak bu mu? Tam da sanırım kurultay kazanma endişesiyle o CHP'nin geleneksel yapısına da zaman zaman oraya da değinen, orayı da kaybetmemek isteyen bir anlayış var. Ama esas bence şu
Yani değişimin yüzyılı, yüzyılın değişimi sloganının hakkı.
içi dolmadı tam anlamıyla, hakkı verilmedi. Belki bundan sonra verilir. Bu sadece CHP meselesi de değil. Yani kayıt dışı siyasetin ya da şu andaki siyasetin geldiği durum bütün partilerde var aslında. Partiler neyi anlattıkları, neyi savundukları ortada hiç böyle hani İYİ Parti çıksın anlatsın, diğeri anlatsın tam olarak anlamıyorsunuz. Aynı şey Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de var. Ama Adalet Kalkınma Partisi'nin şöyle bir avantajı var. Bir tane çok önemli bir lideri var. O lider duruyor. Bütün yüzler değişiyor ama. Sürekli bir değişimi orada görüyorsunuz. O gidiyor, bu geliyor filan. Sürekli bir duygu yaratıyor. Değişiyor duygusu yaratıyor. Politikalarını da değiştirebiliyor vesaire. Ama bütün partiler aynı sorunu yaşıyor. Aslında 28 Mayıs'la Türkiye'nin siyasi aksında bir değişim, bir makas değişikliği oldu.
28 Mayıs öncesiyle aynı siyaseti yapamazsınız muhalefet açısından da. İktidar da başka bir şey yapmaya başladı. Yani düşünün, Süleyman Soylu çıktı. Artık Süleyman Soylu diye bir figür yok. Siz İçişleri Bakanlığı'nın uygulamalarıyla mücadele ederken başka bir şey yapmak zorundasınız. Mecliste böyle büyük laflar etmenin bir anlamı yok artık. Kimse de dinlemiyor. Yani Özgür Özel bunu kavradı mı, buna ilişkin bir şey söyledi mi, bunu göreceğiz. Tabii çok kısa bir süre var kurultaya. Bunun endişesini de taşıyor. O yüzden de böyle bir değişim talebini, bütün bir o devrimci diye ifade ettiği değişim talebini ortaya koyamadığını düşünüyorum. Ama yine şunu yapması önemli. Türkiye çok uzun süredir, 4-5 yıldır aslında siyasetsiz bir dönem yaşıyor. Yani ortada bir siyaset yok. Herkes birbirini konuşuyor. Tam da aslında bir Erdoğan karşıtlığı ya da Erdoğan taraftarlığı üzerinden yan yana geliyor. Onun ötesinde bir şey yok. Oradaki en önemli mesele bence dikey değil yatay bölünme diye bahsettiği şey.
Evet.
Aslında Türkiye %80 ve %20 oranında yatay bölündü. Türkiye'nin bütün kaynaklarını ele geçiren bir %20 var. Büyük bir refah içinde yaşıyorlar. O yüzden kriz, bildik anlamda bir ekonomik kriz yaşamıyoruz. Kriz esas olarak çalışanların ve yoksulların krizi haline dönüşüyor. %80'i de gerçekten ayakta durmakta çok zorlanıyor. Orada eğer o böleni siz yeniden kurabilir, tanımlayabilirseniz, bu anlamda da hem parti içinde hem de toplum açısından radikal fikirleri ifade edebilirsiniz toplumun temel meselelerine dair. Belki bu kurultayı da değil ama önümüzdeki süreçte mutlaka bunun bir karşılığı olacak. Delegasyon meselesi bütün siyasi partilerin temel sorunu. Büyükşehir belediyelerinin ve diğer belediyelerin delege üzerindeki etkilerini biliyoruz. Sadece oraya seslenerek Türkiye'de bir değişim yapamazsınız. Ben bir önceki kongreyi de izlemiştim. Muharrem İnce'nin kaybettiği kongreyi. Salonun ortası delegeyle doluydu. Etraflarında türbünde izleyiciler vardı. Türbüne bakarsanız kongreyi Muharrem İnce kazanmıştı. Ama delegasyon büyük bir farkla Kemal Kılıçdaroğlu'na verdi. Yine öyle bir manzarayla karşılaşılabilir ama burada esas hikayenin
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde de kongresinde, kurultayında çok genel başkan değiştiren bir
bunu ancak şöyle şeyler, yani şöyle şeyler yapıldı.
gelenek yok.
Hani Fikret abinin yanında bunları söylemeyeyim. Ama yani bir Bülent Ecevit, İsmet İnönü hikayesi var.
Hariç.
Aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkışı da öyle. Aynı bir siyasi değişikliğe eşlik ettiğinde delegasyon çok bir önemli değil. Yani Ecevit İnönü'yle neyi kopardı, nereden farklı olduğunu söyledi, Türkiye'ye dair hangi önermeler yaptı ve burada rüzgarı nasıl arkasına aldı? Delege bu rüzgar karşısında niye duramadı? Biraz bunlara bakmak lazım. Özgür Özel de bugün söylediği şeylerin altını doldurabilirse, gerçekten Türkiye'de sol sosyal demokrat emekten yana parti içinde demokrasi isterken Türkiye'nin demokratik meselelerine uzak durmayan bir anlayış sergileyebilirse Türkiye'nin %50'sinin öyle ya da böyle dikkatini çekecektir, o tarafa bakılmasını sağlayacaktır. Çünkü ihtiyaç biraz bu. Siyaset konuşmak, Türkiye'nin temel meselelerinde bir araya gelmek ya da ayrışmak. Yani ayrışmanın da %100 kötü olduğunu düşünmüyorum. Ben bu konuda da bir ayrışmanın da gerektiği, bir saflaşmanın da gerektiğini düşünüyorum. Bir avantajı var bence. İnsanlar dibe vurmuş durumda, özellikle muhalefet. Farklı bir sese, farklı bir anlayışa en kulak kabartabilir. Ama bunu gündelik...
Tabii sadece CHP tabanını değil ki, yani veya CHP seçmenini değil ki, CHP'nin %25'le sorunu yok ki zaten.
Tabii. Evet.
%25 artı 1'e ulaşmak için belki bir söylem geliştirilebilir.
Ya o %25'in içinde de delegasyon, yani CHP'yi belirleyecek ne kadar etkili onu da bilemiyoruz. Yani delegasyon, o 1200-1300 delegasyon o 25 milyonu ya da işte 25 milyon oy aldı Kemal Kılıçdaroğlu ama seçmen olarak %25'i temsil ediyor mu? Onun duygusunu ifade ediyor mu? Onu da bilmiyoruz ama bunların gerçekten bugün açısından çok fazla önemli olamayacağını düşünüyorum. Öyle bir rüzgar alırsa belki bu kurultayda başka bir şey olur ama artık CHP eskisi gibi yönetilemez. Çünkü bence artık Türkiye'de eskisi gibi siyaset yapılamaz. Yani meclis odaklı bir siyasetin sonu geldi Türkiye'de. Meclis odaklı siyasetin dışında bir şeyi arayanlar bence önümüzdeki dönemin temel taşıyıcıları olacak. Çünkü o meclisin artık bir önemi yok. Sadece iktidar yukarıda değil, aşağıda başka bir şey kurmaya çalışıyor. Toplumun aşağıdan örgütlenmesini sağlıyor. Siz aşağıda bir yanıt veremediğiniz ölçüde muhalefet yapma şansınız yok. Yani hocalarımın yanında çok fazla sosyoloji de yapmayayım.
Peki. <laughs> Şimdi şöyle, sizin söylediğiniz cümleyi önemsiyorum. Birincisi şuydu. Yaşar Aydın dedi ki Fikret Bila, Türkiye'de 28 Mayıs öncesi gibi bir siyaset yapamazsınız artık. Bunun Özgür Özel de farkındadır bence dedi. İkincisi de değişim derken sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde mi değişim, yoksa Türk siyasetinde meydana gelebilecek olası bir değişimi mi kastediyor? Bu da önemli dedi. Şimdi toplumsal ve ekonomik saptamalarını çıkaracak olursak o konuşmasından Özgür Özel'in siyasi söylemler yönünden ilerleyecek olursak o zaman nasıl bir CHP siyaseti dizayn edecek diye öngörürsünüz siz?
Evet, şimdi tabii Yaşar'ın yaklaşımına ben de katılıyorum. CHP'nin aslında tabandan yeniden örgütlenmesi gerekiyor. Şu tespiti de önemli Yaşar'ın. Türkiye'de iktidar kendine bağlı bir sosyoloji yaratıyor, yarattı. Yani 25 yıldır eğitimden, işte kurslardan, Kur'an kurslarından, tarikatlardan, derneklerden, vakıflardan hareketle artık kendi yoksulluğunu sorgulamaktan çok iktidarın zenginliğiyle övünen bir halk tabakası yavaş yavaş oluşuyor ve öncelediği tek şey din. Öyle değerlendiriyor olayları. Bunu yapmayı başardılar. Bu sosyolojiye karşı gerçekten emekten yana, işte Etnik aidiyeti veya dini aidiyeti önemsemeyen bir CHP örgütlenmesi gerekiyor. Yani 70'lerde Ecevit'in başarısı budur. Her kesimden yoksul insanları, emekçileri onlardan yana olduğuna ve onların lehine bir programla bu düzeni değiştireceğine inandırmayı başardı Ecevit. Şimdi böyle bir çıkışa ihtiyaç var. Hani içerik diyoruz ya, ideoloji diyoruz ya. Sayın Özel de bunun bazı mesajlarını verdi işte emekten, emekçiden, yoksuldan yana, haksızlığa uğramıştan yana olacağız diye. Yani bunu önceleyerek burada belki bir kimlik politikası yerine acaba CHP yeniden sınıfsal bir örgütlenmeye ve sınıfsal bir politikaya dönebilir miye bakmak lazım. Ama iktidarın 25 yıldır çok güçlü şekilde toplumsal yapıda da kendine bir taban sağladığı ve bunu giderek siyaseti dinselleştirdiğini unutmamak lazım.
Evet.
Ayrıca devlet aygıtını da dinselleştirdiğini unutmamak lazım. Onun için muhalefetin işi kolay değil. Bu sosyoloji karşısında ve bu devlet gücünün karşısında çok ciddi tabandan bir mücadele yapmak gerekiyor. Tabii denildiği gibi gerçekten kadınların, gençlerin öncelik verildiği, aktif olarak siyaset yaptığı, kapı kapı dolaştığı bir CHP'nin yeniden örgütlenmesi lazım ve iddialarını ortaya koyması lazım. Yoksa açın okuyun CHP'nin.